Öncelikle herkese merhaba. Bütün tiyatrocuların, başta hocam, ustam Alp Yalvaç olmak üzere bütün tiyatro sevenlerin, bütün tiyatrocuların, bütün tiyatro ekiplerinin yirmi yedi Mart Tiyatro Günü'nü kutluyorum.
Zaten aktör dediğin nedir ki?
Aktrisleri de unutmayalım Hasan Bey. Sadece aktörler mi var tiyatroda? Teessüf ederim Hasan Bey, hiç yakıştıramadım. Haksızlık yapmayın.
Oynarken varızdır.
Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede bir seda olarak kalır.
Bence çok haklı gerçekten.
Bir zaman sonra da unutulur gider.
Aa, niye unutulsun Necmi Bey?
Olsa olsa eski program dergilerinde soluk bir hayal olarak kalırız.
Görüyorum, hepiniz gardıroba koşmaya hazırlanıyorsunuz.
Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama işte o zaman tiyatro yaşar.
Çünkü Satirik'in bir şarkısı şu perdelere takılı kalmıştır.
Yavaş gel yavaş. Sen bana kim? Sen kimsin? Haddini bil Karabaş.
Benim bir adım şu pervaza sinmiştir.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele burada.
Venus'la
Virginia'nın bir diyaloğu
eski kostümlerin birinin yırtığına sığınmıştır.
İşte bu hatıralar o sessizlikte saklandıkları yerden çıkar.
Bir fısıltı halinde yine sahneye dökülürler.
Artık kendimiz yokuz.
Seyircilerimiz de kalmadı.
Ama repliklerimiz fısıldaşı dururlar sabaha kadar.
Gün ağarır, temizleyiciler gelir.
Ay, iğrenç kokuyor. Çıksana şuradan. Ay ben gidiyorum.
Replikler yerlerine kaçışır.
Ve perde.